İçinde yaşadığımız günlerde olup bitenlere baktığımızda üzülerek söylüyorum ki yurdun her karış noktasına artık adaletsizlik, haksızlık ve hukuksuzluk hakim olmuştur. Haksızlığın, hukuksuzluğun olmadığı yerde adalet duygusu zedelenir. Adalet duygusunun zedelendiği toplumlarda da zedelenmemiş hiçbir müessese kalmaz. O sebeple devletin dini madem ki adalettir, bu mübarek gecede bu ülkeyi yönettiğini zannedenlere buradan sesleniyorum. Adaletle hükmedin, adaletle yönetin. Aksi takdirde hem ülkenize hem de inançlarınıza ihanet etmiş olmak durumuyla karşı karşıya kalırsınız. Soruşturmalar yapılıyor, kovuşturmalar yapılıyor, yargılamalar yapılıyor. on bir aylık genel başkanım adliye koridorlarından kendimi kurtaramadım. Her gün bir haksızlığa uğramış insanın yanında saf tutmak mecburiyetindeyim. Ya adliyedeyim, ya karakoldayım, ya cezaevi ziyaretindeyim. Burası nasıl bir ülke oldu? Siyasetçi kendisine yöneltilmiş isnat ve iddialardan kendini kurtaramıyor. Belediye başkanlarının hakkında soruşturmalar, kovuşturmalar, yargılamalar yapılıyor. Sokakta gezen insan devlet tarafından adliyeye davet edildiğinde kendisini hukukun güvencesinde hissedemiyor. Benim kendimi hukukun güvencesinde hissedemediğim bir ülkede vatandaş ne yapsın? Sonra bana soruyorlar, her mağdurun yanında senin ne işin var diye. İşin diyorlar, arkasını biliyor musun acaba? Ben önüne arkasına bakmıyorum sevgili Lapsekililer. Bu hükümet iş başına geldiği günden beri yargılamaların adil olmadığını, soruşturmaların hakkaniyetli olmadığını bildiğim için hakkı gasp edilmiş her kişinin ve onun ailesinin yanında durmayı insani ve vicdani bir görev addediyorum.